Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Tüm dünyada eğitimin genel gidişini nasıl görüyorsunuz? Muazzam bir yarış var. Bunun içerisinde bizim Maarif Vakfı'nın konumu nedir?
Çok teşekkür ediyorum Balkan Gazetesi'ne özellikle bu fırsatı verdiği için. Bütün dünyada eğitim toplumların dinamiklerine uygun olarak hızla değişiyor. Özellikle pandemi döneminde içe kapanmanın verdiği bir dönemde biz online ve teknoloji yoğunluğu olarak eğitime devam ediyorduk.
Evet.
Şimdi gördük ki o geçici bir durum değilmiş. En büyük değişiklik galiba önümüzdeki dönemde özellikle teknoloji yoğun bir eğitim sürecinin devam etmesi olacak. Biz buna hibrit eğitim diyoruz. Hatta biraz daha ileri giderseniz gelecek birkaç yıl içerisinde belki de yapay zeka uygulamalarıyla sadece sınıf ortamında değil, eğitimin bireysel olarak da her bir bireyin kendi ihtiyaçlarına göre devam edeceği bir sürece doğru gidiyoruz. Türkiye Maarif Vakfı olarak biz bütün bu teknolojik gelişmeleri yakından izlediğimizi söylemek istiyorum. Her yıl İstanbul'da da bu amaçla İstanbul Eğitim Zirvesi adı altında bir eğitim toplantısı yapıyoruz. Bütün dünyanın akademisyenlerini ve okul yöneticilerini çağırıyoruz ki dünyanın nereye gittiğini biz de görelim. Aslında bütün dünya bir arayışta. Bizim de yaptığımız çok güzel işler var Türkiye olarak, Türkiye Maarif Vakfı olarak. Hem dünyanın birikimini, tecrübesini biz alıyoruz hem de kendi birikimimizi dünyayla paylaşıyoruz. Bu anlamda Türkiye Maarif Vakfı'nın ben her anlamda, yani müfredat geliştirmeden teknik uygulamalara, teknolojiyi öğretmeye, dil yeteneklerine geliştirmeye ve küreselleşen dünyada insanın kendi ait olduğu kültür ve gelenekleriyle dünyayla barış ve huzur içerisinde yaşamasını sağlayacak yeni anlayışların eğitim süreçlerine dahil edilmesi dahil her anlamda öncü bir eğitim kurumu olduğumuzu söyleyebilirim.
Şimdi efendim Maarif Vakfı'nın anaokulundan üniversiteye kadar yani lise sona kadar eğitim veriyor.
Evet.
Üniversiteye öğrenci gönderme oranımız, yani belki pek çok yerde henüz o safhada değiliz ama üniversiteye öğrenci gönderen seviyeye geldiğimizde oradaki durumumuz nedir?
Şöyle söyleyeyim. Tabii.
Başarı durumumuz.
Dünyanın 52 ülkesinde biz eğitim yapıyoruz.
Evet.
Bunların bir kısmı ilköğretim, orta öğretim kısmı, bir kısmı lise. Lise mezunlarını biliyorsunuz biz üniversitelere yerleştiriyoruz. Bu öğrencilerin bir kısmı kendi ülkelerindeki üniversitelere gidiyor. Bu oran çok çok yüksek.
Bunların kaliteli, nitelikli ve hakikaten başarılı olup da Türkiye'de okumak isteyenlerin de biz Türkiye'de yönlendiriyoruz.
Gönderiyoruz.
Türkiye'de de şu anda Maarif mezunu olup da Türkiye'deki yüksek öğretim kurumlarında eğitim almakta olan 4000'e yakın öğrencimiz var.
Öğrencimiz var.
Tabii Türkiye'de okuyan dünyanın 52 ülkesinden 4000 civarında Türkiye Maarif Vakfı mezunu öğrenci de Türkiye'de okuyor.
Dünyanın değişik ülkelerinden. Evet.
Biz bunları da Türkiye'de takip ediyoruz. Yılda iki kere onlarla bir araya geliyoruz. Kamplar yapıyoruz, okuma programları yapıyoruz. Yani kendilerini yabancı hissetmesinler, kendileri kültür ve medeniyet itibariyle Türkiye'nin güzelliklerini öğrensinler, yaşasınlar diye bununla bir araya geliyoruz. Ve aramızdaki irtibatı güçlendiriyoruz ki yarın bunlar ülkelere döndüğünde Türkiye ile ilgili güzel anılarla dönsünler, iş yaptıklarını Türkiye'de yapsınlar.
Bir de efendim, dünya genelindeki öğrencilerimiz arasında Türk, yani bizim vatandaşlarımızın çocuklarının oranı nedir? Sizin kurumlarınızda.
Tabii bizim okullarımız için eğer düşünecek olsan bizim okullarımızın daha çok büyük büyük çoğunluğu içinde bulunan ülkenin vatandaşlarının çocukları. Ama mesela Romanya'da Türk kökenli soydaşların çocukları çok yüksek.
Evet.
Çünkü burada bir Türk nüfus var ama dünyanın her yerde öğrenen Afrika'nın derinliklerinde bizim okullar var. Orada Türk çocukları, okuyan Türk çocukların sayısı çok daha düşük. Ama daha çok yerli nüfusa hitap ediyoruz ki bu da bizim amaçlarımızdan birisi. Çünkü Türkiye ile dost ve kardeş ülkelerin çocuklarıyla Türkiye arasında ilişkilerin gelişmesini istiyoruz. Bu okulların bir fonksiyonu da bu.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.